Akşener'den Gülşen açıklaması. Şarkıcı Gülşen kullandığı sözler nedeniyle tutuklanmıştı. Bununla birlikte birçok meslektaşı ve siyasilerden tutuklanmasına yönelik tepkiler gelmeye devam ediyor. Konuyla ilgili Instagram'da soru-cevap programına ilişkin gelen soruyu yanıtlayan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, "Türkiye'de herkes bir gün tutuklanmayı tadacaktır, bu iktidar sürdüğü süre içerisinde" dedi.
Mezarlıkların başında her, her canlı bir gün ölümü tadacaktır diye bir e, vecize vardır. Onun gibi Türkiye'de herkes bir gün tutuklanmayı tadacaktır bu iktidar sürdüğü süre içerisinde. Anladığım kadarıyla bir arşiv biriktiriyorlar. Kimler neyi söylüyorsa. Sonra zamanı geldiğinde gündem değiştireceklerse, mahalleleri birbirinden koparmak için lazımsa, insanları birbirine düşman etmek için gerekiyorsa ortaya çıkarıyorlar ve ondan sonra bir büyük gürültü koparak e, hukuksuz bir işlem yapılıyor. Bu bir algoritma. Bu algoritmadan hepimiz bıktık, usandık. Ama çok az kaldı. İşlemeyen yargıyı, e, olmayan hukukun üstünlüğünü inşallah hep birlikte e, seçim sonrasında birlikte e, inşa edeceğiz.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.